Evet.
iki, altı, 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 on iki, on iki, on beş.
Evet. on ikiye üç ekledin, on beş. Evet, doğru. Sıra bende. beş, on, on dört, on sekiz. Alıyorum. Say.
dört, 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 sekiz,
Sayabilirsin. altı, dört daha.
dört, altı, dört, dört, on, on dört, on altı, on iki,
on, on iki, on dört. Sayıyorum. Bunu saymıyoruz dışarı çıktığı için. Tekrar atıyorum. beş, dört daha dokuz. dokuz, iki daha kaç eder?
on bir,
on bir, iki daha.
on üç.
Doğru. on üçüm gitmiş. Sen atıyorsun.